Herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bugün bir ürünü hem tanıtıp hem de beraber test etmek istiyorum. Çünkü ben de hiç kullanmadım. İlk defa kullanacağım. Ee, yazın işe yarayacağını düşünüyorum büyük bir ihtimal. Ama asıl önemli olan kışın işe yaraması. Çünkü asıl ihtiyacımız yani kamp yapanların ya da karavanda yaşayanların daha çok ihtiyacını ol-, olacağı, kışın daha çok ihtiyacı olacağını düşündüğüm bir ürün. Şimdi bunu sıra marketler olan bir firmadan aldım ben. Bir marketten aldım, internetten. Birçok yerde de var. Görmüşsünüzdür büyük bir ihtimal. Solar kamp duşu diye geçiyor. Böyle bir poşet halinde, bir tarafı şeffaf sanırım, bir tarafı siyah. Burada bir e, duş alırken açmak için çeşme gibi bir şey yapmışlar. Çeşmesi var ve şöyle bir hortumu var. Buradan da duş yapmanızı sağlıyor. İçinden şöyle küçük bir plastik boru çıktı. Onu da buraya yerleştiriyorsunuz. Buradan taşıma tutma yeri oluyor. Buradan da asabiliyorsunuz. Böyle bir ürün. Burası doldurma yeri. Ee, ne kadar alıyormuş? on litre, yirmi litre. yirmi litrelik bir kapasitesi var. Bakalım, e, bunu bugün dolduracağım. E, ve yani güneşli bir gün bugün ama çok soğuk bir hava aslında. Yani beş altı derece e, soğuklukta bir hava var dışarıda ama güneşli. Bakalım ne kadar performans verecek, e, suyu ne kadar ısıtacak hep beraber göreceğiz. E, ürünü yani şunu belirtmem gerekiyor ki bu ürünü çok soğuk havada, e, çok rüzgarlı, çok soğuk bir havada denedik. E, Ve Ocak ayındayız. Ocak ayında soğuk ve rüzgarlı bir havada maalesef e, beklediğimiz e, etkiyi göstermedi. <laughs> Kesinlikle duş yapamazsınız o suda. E, ama bir miktar sanki kırmış gibiydi. Yani hani elinizi yıkarsınız, uhu buz gibi, çivi gibi bir sudur ya. Bundan akan su evet öyle çivi gibi değildi ama kesinlikle duş yapamazsınız Ocak ayında. Ama bu ürünü e, gene de hemen böyle üstüne çarpı koymuyorum. E, Şubat ayı, belki hani Mart ayında tekrardan deneyeceğim. E, Mart ayında e, bir performans verirse, gene daha iyi bir performans verirse mesela olabilir, yani kullanılabilir. E, yoksa Temmuz ayında, Ağustos ayında suyu ısıtmış, yani o tarihlerde su ısınsa ne yazar, ısınmasa ne yazar? Yani zaten normal çeşmeden aktığı haliyle de duş alabiliyorsunuz. Yani sıcak olmasını pek beklemiyorsunuz, aramıyorsunuz. Bize böyle soğuk havalarda lazım ama Ocak ayında maalesef bu solar kamp duşu e, sınıfı geçemedi. Bunu belirtmek isterim. E, söyleyeceklerim bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere.